Kilo vermek isteyenler ekran başına. Çünkü Hollanda'da ilk defa helalprotein çıkartacak bir markaya konuk oluyoruz. Profesyonel trainer Hakan Karakuş ilk olarak kendisini ve işletmesini anlatıyor.
Adım Hakan Karakuş, 44 yaşındayım. Rebuild Body Plan'in sahibiyim. Bu işle 22 senedir ilgileniyorum. 22 senenin içinde 11 tane eğitim ders kursu gördüm. Çeşitli dersler gördüm. Çoğu şeyler çift. Niye çift? Çünkü her ders kurumundan kendi bir vizyonu vardı. Oradan işte ben kendi vizyonumu çizdim. O yola devam ettim ve kendimi geliştirmeye çalıştım. Hollanda'daki en büyük spor akademisinde CIOS'ta Rebuild Body Plan öğretim materyali olarak kullanılmaktadır. Ya bu benim için çok büyük, çok özel bir duygu. Çünkü seni ve şirketini bir örnek olarak alıyorsalar süper, süper bir duygu. Onun dışında kendi takviyelerimi, markamı çıkardım. 4 sene önce 2 sene şeyle uğraştık. Takviyeleri laboratuvar testlerine. Yani niye 2 sene bunlarla uğraştık? Çünkü Rebuild Body Plan'ın takviyeleri çok yüksek standartlarla belirledik. Çok güzel, süper bir marka çıkardık. Yakında işte hepsini de helal çıkartacağız. İlk siz olacaksınız. Bu haberi buradan vereyim. Yani bütün takviyelerin hepsini helal çıkartacağız. Araştırdım. Çoğu helal değil. Niye helal değil? Çünkü aromalar helal olmadığı için helal olmuyor. Şimdi siparişleri verdik, sertifikatlarımızı aldık ve hepsini helal çıkartacağız.
Hakan Bey şimdi de yaptığı işleri, hizmetleri anlatıyor.
Benim işim ne? Benim işim buraya müşteriler geliyor. Bizim yaptığımız bir diyet değil. Bizim yaptığımız bir yaşam tarzı. Önemli olan yani bizim bir başlangıçla sonu yok. Bizim yaptığımız ömürlük. Şimdi başlıyorsun. Alışkanlık, hepsi alışkanlıkla oluyor. Yani senin şimdi bir alışkanlıkların varsa o alışkanlıkları değiştiriyoruz. Bu senin bir yaşam tarzı oluyor. Bazıları geliyor 30, 40 veya 50 kilo vermek istiyor. Yapıyoruz yani. Bir de o veren kilolar kalıcı oluyor. Ondan yani takviyeler de çok önemli bu olayda. Çünkü kalitesi çok yüksek olduğu için neticelerim, aldığım sonuçlar da süper yani. Onlar da işte takviyelerle ilgili.
Hakan Bey'e teşekkür ediyor, son sözlerini alıyoruz.
Hollanda'daki en büyük spor akademisi de CIOS'ta Rebuild Body Plan bir öğretim materyali olarak kullanmaktadır. Bu benim için çok büyük bir gurur verici bir şey.